Piyasalarda savaş rallisi ama dün gün başlıyor da buna atıfta bulundum. Bulundum mu? Bulundum kardeşim. Hadi bakalım ekranınıza yansıyor. Biraz aşağı inelim. F-16 yerli yazılımda sınıf atlıyor. Çok önemli bir mevzudur. Biraz aşağı indiğimizde ne görüyoruz efendim? Başkan Erdoğan'ın Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'la yaptığı görüşmenin fotoğrafına dair o haberin altında bir başlık var. Biraz aşağı indiğimizde Türkiye Gazetesi'nde piyasalarda savaş rallisi. İran'ın Amerikan üslerini vurmasıyla gece 3. Dünya Savaşı paniği yaşayan piyasalar sabahki ateşkeste nefes aldı. Türkiye'deki borsa çok ilginç kardeşim. Ta Amerika'da rüzgar esiyor, bizim borsa yerle bir. Uganda'da bir öküz arabasının tekerleği çıkıyor. Bizim borsa krizde, anında ondan etkileniyor. Uzaya çık kardeşim, fezaya, Allah güneşte güneş patlaması oldu. Hep oluyor. Bizim borsa onu da bahane edip düşüyor. Şimdi bu savaşı da bahane ettiler. Çökerttiler, çökerttiler, çökerttiler Borsa İstanbul'u. Şimdi ateşkes olunca dün bir şey vardı ama borsa yerine gelmedi hala, ben size söyleyeyim. Hala olması gereken değerde değil. Şimdi de CHP'nin 38. kurultayı ile ilgili yargının kararını bekliyorlar. Borsadaki bazı manipülatörler. Yine bir operasyon çekebilirler borsaya. Bak benim borsa ile ilgili bir kıymetli izleyicim sürekli uzun uzun mesajlar yazıp olup biteni bize anlatıyordu. O izleyicime de teşekkür ederim. Yani borsanın önünde bir de bu CHP kurultayı ile ilgili mevzu var. Onu da fırsata çevirip borsayı çökertmeye çalışacak tipler vardır. Doğrudur. O da aşıldıktan sonra borsa artık herhalde rekorlar kırar. Bilemiyorum. Ayrıca bu 12 günlük savaş süresince borsasının vurulmasına rağmen İsrail borsasının zarar yazmaması da dikkat çekici.